Merhaba sevgili dostlarım. Bu videoda sizlerle yapay zeka serimizin kullanım alanları kısmına değineceğiz. Şimdi yapay zeka oldukça geniş bir kullanım alanına sahip ve ilerleyen süreçlerde daha da fazla kullanım alanına sahip olacak bir dal. Ama şu an için aktif olarak hangi dallarda ne gibi çalışmalarda kullanılıyor bir genel bir bilginiz olsun diye bir video çekmek istedim. Şimdi şöyle diyelim, yapay zeka kullanım alanları diyelim. Tabii bunları e, daha böyle görselli vesaire de yapılabilirdi ama yani e, amacımız burada görsel bir tatminden ziyade bilgi haznemizi ve bu noktadaki gelişimimizi takip etmek. O yüzden yani slaytlarla vesaire sizlere bunu anlatmak yerine e, bu şekilde yazılar e, olarak sizin de not olarak kullanabileceğiniz şekilde e, anlatmaya çalışıyorum. Kullanım alanları diyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, en önemli kritik alanlardan birincisi sağlık arkadaşlar. Şimdi sağlık alanında bizim kullandığımız, yapay zekayı kullandığımız kavramlara, alt dallara bakacak olursak, bilgisayarlı görüyle hastalık teşhisi ve tıbbi görüntü analizi arkadaşlar. Yani illa bilgisayarlı görü olmasına da gerek yok. Elimizdeki datalardan biz bu analizleri, teşhisleri yapabiliyoruz. Bunlar çok önemli bir bölüm tutuyor ki ilerleyen süreçte daha da önemli bir hale gelecek. Yine aynı şekilde biz bir hastalığı tespit ettik, teşhisinde bulunduk. Bu hastalığın tedavi planlaması ve kişiselleştirilmiş tıp, artık kişiye özgü bir tedavi yöntemi uygulanması arkadaşlar bizim kullanım alanlarımızdan bazıları. Yine hastanın evet planlamasını yaptık, tedavi planlamasını yaptık ve kişiselleştirilmiş bir tedavi yöntemi de veya işte tıp noktasında da bir çalışma gerçekleştirdik. Bununla da bitmiyor arkadaşlar. Hastayı izleme ve sağlık trendlerinin analizi. Yani evet biz bu yöntemleri uyguladık. Hastada ne gibi çalışma e, reaksiyonlar meydana geldi? Ne gibi bir iyileşme var? Veya şu an sağlık noktasında biz hangi alanda problemler yaşıyoruz? Ülkecek ya da il olarak e, bunların analizleri oldukça önem arz ediyor arkadaşlar. Tabii sağlık alanının yanı sıra ikinci alanımız finans ve bankacılık arkadaşlar. E, finans ve bankacılık diyelim. Çok ciddi bir pastada pay kaplıyor arkadaşlar. Çünkü yapay zeka ile burada biz dolandırıcılık e, tespiti ve güvenlik, siber güvenlik noktasında çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Yani bir e, kredi kartı dolandırıcılığından tutun da e, kişilerin dolandırılma e, noktasında hani avantaj oluşturabilecek siber e, casuslar avantaj oluşturabilecek şeyleri kısıtlayabilme noktasına kadar arkadaşlar, siber güvenlik açısına kadar birçok e, kullanım alanı var. Buradaki algoritmalar sayesinde biz dolandırıcılık tespiti yapabiliyoruz. Yine Hepiniz yaşamışsınızdır belki. Ee, bir kredi başvurusunda bulunduğunuz zaman size belirli bir miktarda kredi veriyor ya da sizin çekebileceğiniz kredi miktarını sınırlıyor veya sizin, e, ne kadar ayda ödemeniz, e, gerektiğini size belirtiyor. İşte bu gibi şeyler arkadaşlar, e, hatta kredi risk puanı gibi puanlar bizim yapay zeka ile oluşturulan, e, sistemlerimiz. Kredi risk değerlendirmesi ve risk analizi. Şimdi bunu neye göre yapıyorlar? Ben önce, öncelikle onu söyleyeyim. Ee, geçmiş yıllardaki veya geçmiş dönem diyelim, geçmişteki, e, kredi almış ve bu krediyi ödemiş, ödeyememiş, artık, e, kredi almış herkesin verisi ellerinde var zaten. Şimdi size bakıyorlar. Maaşınız ne? Bu. Sizin harcama alışkanlıklarınız neler? Vesaire vesaire. Sizin veriniz adamlarda var zaten. Diyor ki buna benzer bir kişi var mı bizim elimizdeki datada? Gidiyor yapay zeka buluyor. Bak diyor buna benzer bir kişi var diyor ve bu kişi diyor şu kadar kredi aldığında ödeyebilmiş ama şu kadar kredi aldığında ödeyememiş diyor. Şimdi size ödeyemeyeceğiniz miktarda bir kredi vermeyecek. Ödeyebileceğiniz miktarda bir kredi verip süreci bu şekilde yürütecek arkadaşlar. Yine e, kişi bazlı değil de e, kurumlar arası bazlı e, veya piyasa bazlı düşünecek olursanız yapay zeka ile finans ve bankacılık alanında piyasa analizi ve e, kurların tahmini veya burada hisselerin tahmini noktasında çok ciddi bir çalışma e, gerçekleştiriliyor sevgili arkadaşlar. Tabii paradan konuştuk, sağlıktan konuştuk. En önemli alanlardan birisi de eğitim arkadaşlar. E, eğitim alanı çok ciddi derecede önem arz eden bir alan. Her ne kadar e, çok dikkate alınmasa da e, eğitim alanı çok ciddi bir alan arkadaşlar. E, dünya genelinde gerçekten çok ciddi anlamda çalışmalar yürütülen ve büyük bütçelerin ayrıldığı bir alan. Çünkü insanların eğitimi sonuçta buradaki bütün sektörleri etkileyecek bir e, parametre arkadaşlar. Şimdi öğrenci performans analizi ve kişiselleştirilmiş öğrenme yöntemleri keza burada aktif olarak yapay zekanın kullanılarak yapıldığı e, çalışmalar arkadaşlar. Veya ben otomatik değerlendirme sistemi ve öğrenci rehberliği e, noktasında da yine yapay zekayı kullanıyorum. Yani öğrenci profillerini analiz edip ona göre çalışma yapmak aslında temel olarak e, amacımız. Yine sanal sınıflar ve eğitim simülasyonları da yapay zeka tabanıyla oluşturulmuş çalışmalar arkadaşlar. Yani ben yapay zeka alanında çalışacak olursam benim çalışacağım çok ciddi bir geniş skala var arkadaşlar. Burada en çok sizin e, tatmin olacağınız alanı kendinizin seçmesi gerekiyor. Dördüncü alanımız e, bizim için yine e, önemli alanlardan birisi parakende ve lojistik arkadaşlar, ya da e-ticaret diyelim buna.
Biz e, şimdi müşterilerimize sonuçta bir ürün satacağız arkadaşlar. Bu ürünü satabilmek için müşteri davranışlarının analizini yapabilmemiz lazım. Hangi müşteriye ne versem alır gibi veya öneri sistemlerinde şöyle bir sistem işler. Mesela kullanıcı belirli bir profildedir, değil mi? O profilde olan başka bir kullanıcının, örnek veriyorum, ne diyelim size, bir pantolonla baktıktan sonra hemen akabine e, A marka bir tane ayakkabıya bakmış varsayıyorum. Pantolonu uyumlandırmaya çalışıyor. İşte orada sizin profilinize benzerse size de hemen altta bu öneriyi çıkaracak. Bak diyecek, bu ayakkabı da var bende. Yani bunu da almak isteyebilirsin belki gibi. Anlatabildim mi? Bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Yine stok yönetimi ve talep tahmini bizim yapay zekanın kullanıldığı alanlardan birisi. Yani ne demek istiyoruz burada? Bir maskeye, maske ürününden farz edelim. Bakın pandemi dönemini geçirdik. E, maskeye baktığınız zaman arkadaşlar bir dönemde çok ciddi derecede rağbet gördü. Ve stok yönetiminin düzgün yapılması ve talep tahmininin de doğru olması gerekti. İşte burada pandemi durumunun olabileceğini öngörüp, yani bunu yine bir yapay zeka yöntemiyle, çünkü günümüz e, durumlarında her parametreyi değerlendirmemiz mümkün değil. Yapay zeka yöntemiyle biz bu ürüne şu kadar talep olabilir, artı eksi şu miktarda bir talep olabilir. Ben bu üründen şu kadar stok yap- yapmalıyım. Yani stoğumu bu şekilde yönetmeliyim gibi önerilerde e, bulunmasını istiyor arkadaşlar yapay zekaya. Yine müşteri hizmetleri ve etkileşimleri, yani sizin müşterinizin sizinle olan iletişiminde birebir de konuşmak çok zordur. Binlerce müşteriniz vardır. E burada yapay zeka algoritmalarıyla oluşturulmuş arkadaşlar chatbotlarla çok rahat bir şekilde siz e-ticaret sisteminizde kullanıcılarınızla iletişim kurabilirsiniz. Daha sonrasında beşinci parametremiz ulaşım ve lojistik arkadaşlar. Ulaşım ve lojistik noktasında da şimdi sizin elinizde ürünlerinizi dağıtan kargo araçlarınız var. Tamam mı? Şimdi bu kargo araçlarını öyle bir optimize edeceksiniz ki malum e, şey benzin fiyatları da arttı. Artık yakıt ücretleri de arttı bizim için. E şimdi siz öyle bir optimizasyon gel- geliştirmeniz gerekiyor ki bu taşıtların e, planlaması, taşımanın planlaması noktasında minimum maliyet harcamanız gerekiyor. İşte burada rota optimizasyonu ve taşıma planlaması noktasında kullanıyoruz arkadaşlar. Ya da sizin araçlarınızın trafik e, lere girip girmemesini istiyorsunuz. Mesela sen e, hızlı bir ulaşım istediğin için trafik e, olacak zamanlarda o bölgelerde bulunmamasını istiyorsunuz. İşte orada trafik yönetimi veya e, bu tarafı insan gücünden tamamen çıkaracak olursak otonom araçlar da aynı şekilde arkadaşlar. Şu an mesela e, Amazon'un kullandığı otonom küçük araçlar var. Onlar e, bireysel kargo taşımacılığı gerçekleştiriyor. Otonom araçlar yine yapay zekanın aktif kullanıldığı yerler. Yine e, stok yönetimi ve talep tahmini noktasında da söyledim ama burada da yine aynı şekilde talep tahmini ve envanter yönetimi kesinlikle kullandığımız alanlardan birisi arkadaşlar. Altıncı alanımız, e biz stoğumuzu yaptık, ulaşımını sağladık ama bunu bir üretmemiz de gerekecek arkadaşlar. Üretim ve endüstri noktasında da çok yamuk yazdık ya. Endüstri noktasında da arkadaşlar oldukça bizim aktif bir kullanımımız söz konusu. Ne demek istiyorum? Bir ürünün kalitesinin kontrolünden ne zaman arızalanabileceğini, mesela bir üretim tezgahınız var, sizin bir otomasyonunuz var. E bu otomasyonun X parçasını ne zaman arıza yapabileceğini tahmin etmeniz, sizin bu noktada bakım tahminlerinde bulunmanız, öngörücü bakım, kestirimci bakım olarak da geçer arkadaşlar bunlar. Yine yapay zeka ile yapılıyor. Üretim süreç optimizasyonu, üretim sürecini minimum e, zamanda, tamam mı arkadaşlar, ve maksimum verimde, maksimum kalitede yapabilmek için üretim sürecini de optimize etmeniz gerekiyor. Bu optimizasyonda da yine yapay zeka algoritmaları kullanılıyor. Yine burada üretim kısmını insandan çıkarıp da robotik ve otomasyon sistemlerine aktardığınızda bu sistemler de zaten bizim arkadaşlar yapay zeka tabanlı olarak çalışıyor. Yedinci e, basamağımız bizim için yine önemli e, basamaklardan birisi. Gelişmiş analitik ve veri madenciliği. Bunu bir yazalım, sonrasında üzerine konuşalım. Gelişmiş analitik ve veri madenciliği. Şimdi günümüzde biliyorsunuz veri oldukça önem arz etmeye başladı ve veriler e, çok hızlı bir şekilde e, artış göstermeye başladı arkadaşlar. Yani e, üretilen veriler ve bu verilerin işlenmesi de bu bağlamda çok önem arz etmeye başladı. E, bizim büyük veri analizi ve desen tanıma noktasında yine e, veya bir trendin analizi noktasında veya bir veri akışı var ama biz bu veri akışında bir anormalite e, görmemiz, bunun tespiti noktasında arkadaşlar yapay zekanın ciddi bir kullanımının olduğunu söyleyebilirim sizlere. Ee, yine <clears throat> veriden bahsetmişken e, bu durumu şu noktaya da çekelim. E, bizim doğal dil işleme ve konuşma tanımı arkadaşlar e, kavramımız doğal dil işleme.
Bu N L P olarak geçiyor arkadaşlar ve konuşma tanıma. Şimdi bu noktalarımızda, e, bizim yapay zeka alanında, e, yapay zeka alanında çalışmalar gerçekleştirirken ilerleyebileceğimiz noktalardan bazıları. Biz, e, elimizde bir veri var, e, metinsel bir veri var. Bu metinsel veriden bir anlam ifade etmeye çalışıyoruz. Yani bilgisayarın bunu anlamasını istiyoruz. İşte burada sesli asistanlar, konuşma tabanlı arayüzler veya, e, bir duygunun analizi, metin madenciliği dediğimiz metinler üzerine çalışmalar yaptığımız alanlar, e, burada çeviri ve dil anlama, e, arkadaşlar kesinlikle kullandığımız alanlardan birisi. E, işte bizim klavyelerimizin otomatik tamamlamasından tutun da birçok alana kadar spam mail, e, tahmini gibi, e, arkadaşlar algoritmalar bizim yapay zeka ile oluşturduğumuz algoritmalar sevgili arkadaşlar. Şimdi, e, bir sonraki noktamız görüntü işleme noktası arkadaşlar. Şu an, e, ciddi anlamda revaçta olan bir alan, e, ve <clears throat> Türkiye'de her ne kadar, e, bu alanda çalışmalar çok sığ olsa da, e, yurt dışında çok ciddi anlamda ekonomiler, e, bütçeler ayrılıp, e, bu alanda çok ciddi gelişmelere sebebiyet verilmesi isteniyor arkadaşlar. Görüntü işleme ve tanıma, yani bizim, e, savunma tarafında aslında çok ciddi kullanımı var. E, işte nesne tanıma ve sınıflandırma. Yine, e, bu otomasyon tezgahlarında işte çürük meyvenin işte veya normal meyvenin tespit edilmesi mesela en basitinden örnek verilmesi gerekirse veya, e, güvenlik sistemlerinde yüz tanıma ve, ve biyometrik güvenlik dediğimiz arkadaşlar, e, çalışma alanı bizim yapay zekayla oluşturduğumuz, e, algoritmalardan, e, yürüyor. Onu, e, özellikle bu alanda çalışmak isteyen arkadaşları kesinlikle tavsiye ederim. Bu alanda çalışmaya çok ciddi derecede ilerleyecek bir alan arkadaşlar. Şu anda zaten ciddi bir ilerleyişi söz konusu. Ki savunma sav-, e, güvenlik ve savunma tarafında da yine bizim yapay zeka oldukça kullanılıyor arkadaşlar. Yani ben yapay zekada çalışınca burada sadece bazılarını yazabildim ama birçok farklı alan var. Birçok farklı alanda çok ciddi çalışmalar yapabiliyorsunuz. Mesela güvenlik savunma noktasında siber güvenlik ve tehdit analizi. İşte bakın görüntü işlemeyle birleştirildiği takdirde burası, e, bir kişinin mesela canlı bomba tespiti. Örnek veriyorum, bombayı aldı, çantayı koydu ve hızlı bir şekilde kaçmaya başladı. Artık burada ciddi bir tehlike olduğunu mesela öngörebiliyoruz. E, bunlar otomatik olarak kamera sistemleri tarafından izlenen bir bölgede. E, bu, bu entegrasyon söz konusuysa arkadaşlar bir insana ihtiyaç duymadan direkt lokasyon belirterek, e, bir tehdit algılaması yapabiliyor.
Yine savaş simülasyonları ve askeri stratejilerin geliştirilebilmesi noktasında veya istihbarat analizi noktasında arkadaşlar bizim yapay zeka çok ciddi derecede e, kullandığımız alanlardan birisi. Son olarak bir de kendi çalıştığım e, bir başka alandan hani örnek vermek istiyorum. Enerji sektörü arkadaşlar. Biliyorsunuz ki artık elektrikli araçlar da e, revaçta olmaya başladıktan sonra enerji sektörü ciddi derecede önem arz etmeye başladı ki zaten önemliydi ama daha da önemli hale geldi. Enerji talep tahmini ve yönetimi noktasında yapay zekanın kullanılması, artık hangi bölgeye ne kadar enerji üretilip verilmesi gerekiyor? Bu bölgelerde ne kadar talep olacak? Bunun tahmin edilebilmesi veya işte bu enerjinin iletilmesi noktasında e, verimliliğin nasıl artırılabileceği ve bu akıllı şebekeler sistemlerinin arkadaşlar nasıl daha optimum bir şekilde çalışabileceği. Yine enerjinin üretimi, tam sonuçta biz oraya enerji vereceğiz ama enerjinin bir üretim e, bandı da var. İşte biz bu üretim bandında süreci nasıl doğru e, yürütebiliriz, optimizasyonunu nasıl yapabiliriz gibi kısımları barındırdığımız çok ciddi bir e, kullanım alanı da var sevgili arkadaşlar. Ben burada sadece bir kısmından bahsettim. Araştırıp çalıştığınız zaman çok çok daha fazla kullanım alanının olduğundan e, kendinizde emin olacaksınız arkadaşlar. Bu alanlarda çalışmanızı kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Yapay zeka ile birlikte kendinizi spesifikleştirdiğiniz zaman her alana yönelmeniz mümkün hale gelecek sevgili arkadaşlar. Bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Umarım anlaşılır olmuşumdur sizler için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.